Günaydın. Dorukçum uyanmadan hediyelerini getireyim dedim.
İyi. Ben taşırım içeri.
Yok yok. Çok eşya var. Taşırım ben.
Ay taşı o zaman.
Anne, günaydın.
Günaydın güzel kızım.
Oyuncaklarım?
Merak etme. Baban hepsini içeri taşıyor.
Babam burada mı?
Yavaş Dorukçum. Dikkat et oğlum lütfen. Bak dikkatli ol, tamam mı? Yavaş. Yavaş dikkat et. Nisan ne olur dikkat et ona. Tamam mı? Tamam.
Baba. Baba. Baba, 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 baba. Baba biz de sana yardım edelim. Bu arabaya binebilir miyim?
Oğlum daha iyileşmedin ama iyileş öyle bineriz.
Ben her gün bu arabayı parka götürürüm.
<laughs> Tamam oğlum, anlaştık.
Bu çadır mı?
Evet, kamp çadırı kızım.
Bunu kurabilir miyiz lütfen?
Hadi gelin kuralım. Gelin bakalım.
Anne, teyzemin aldığı çadırı bugün kurabilir miyim?
Kızım kurmasına kuralım da nereye kuracağız?
Babamın evinde kurabiliriz belki.
Olur öyle yapın. En mantıklısı o.
Hadi kuralım.
Şimdi olmaz. Kahvaltıdan sonra kurarız. Yani kurarsınız. Tamam mı?
Tamam. Anne, babam da bizimle kahvaltı yapabilir mi?
Evet, lütfen anne, ne olur, ne olur anne, lütfen, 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 anne.
Ne olur, ne olur anne, lütfen anne, ne olur. Babam da bizimle kahvaltı yapsın anne, lütfen. Lütfen.
Ay tamam. Tamam.
Yaşasın, yaşasın. Yaşasın,
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
yaşasın.
O zaman ben gideyim ekmek falan alayım. Başka bir şey lazım mı?
Sucuk. Dorukcuğum.
Ne oldu kızım?
Dorukcuğum hep bir şeyler istiyor. Ayıp ama.
Niye ayıp olsun kızım? Ben onun babasıyım. İsteyecek tabii.
Evet, isteyeceğim. Ben çocuğum.
Gel bakalım. Aslan parçam.